on üçüncü soruda bir A N aritmetik dizisi için eşitlikleri veriliyor. Buna göre A üç çarpı A dört çarpı A beş kaçtır? Aritmetik dizi için formülümüz A N eşittir A bir artı n eksi bir çarpı R idi. R burada ortak fark. A bir ise ilk terim. A bir, A iki ve A üçün çarpımı iki ise bunu şu şekilde yazabiliriz. A bir çarpı A bir artı R çarpı A bir artı iki R. A iki, A üç ve A dört çarpılmış. Bunları da aynı şekilde yazabiliriz. A bir artı R çarpı A bir artı iki R çarpı A bir artı üç R. Görüldüğü gibi iki tarafta da ortak olan terimler var. O zaman bu iki ifadeyi oranlayabiliriz. Şöyle bölelim. iki bölü on dörde eşit olması gerekiyor. Taraf tarafa bölersek. A bir artı R'ler birbirini götürür. A bir artı iki R'ler de birbirini götürür. Son olarak A bir bölü A bir artı üç R eşittir bir bölü yedi. Buradan içler dışlar çarpımı yaparsak yedi A bir eşittir A bir artı üç R olarak bulunur. A bir ise R bölü ikiye eşittir. Bize şu çarpımı soruyor. Bu çarpımın K'ya eşit olduğunu düşünelim. Aynı şekilde bir orantı kurabiliriz. K'ya eşit olan bu çarpımla şu çarpımı oranlayalım. A iki çarpı A üç çarpı A üç A dört eşittir A bir artı R, A bir artı iki R, A bir artı üç R bölü sonra K oranını verecek olan A üç, A dört ve A beş. A bir artı iki R, A bir artı üç R, A bir artı dört R. İlk çarpım ise on dörde eşitti. Buradan A bir artı üç R ve A bir artı iki R'ler birbirini götürür. A bir artı R'yi A birin yerine R bölü iki koyarak yazabiliriz. R bölü iki artı R üç R bölü iki yapacaktır. Bölü A bir artı dört R'yi düşünürsek dört R artı R bölü iki dokuz R bölü iki yapacaktır. Bu da eşittir on dört bölü K'ya. Paydaki ikiler birbirini götürür, R'ler birbirini götürür. O zaman bir bölü üç eşittir on dört bölü K'dır. K buradan kırk iki olarak bulunur. Doğru cevap C şıkkı.